biz Erzurum'da bir dönem işletmecilik yapıyoruz. İşte fal kafe işletiyoruz. Kahve sizden fal bizden kampanya yapmışız. İşte millet gelsin, işlerimiz artsın, kalabalık olsun derken öğrenciyle aramızda bir espri olsun. abi bu iş birden büyüdü. Günde 200 tane, 300 tane kahve bakırık falına. Ben bakıram, 2-3 tane de üniversitede çalışan kız arkadaşlardan iş almışız. Onlar bakırlar falan. Benim arkamda da tam bir tane esnaf ağa var, terzi müfit. O da gündüzleri terzili edir, akşamları cin çıkartmaya gidir. Bir gün bir yerde oturduk, karşılaştık. Dedi ki bırakım, hele gel otur sana ne diyeceğim. Dedim ne diyeceğim müfit abi, yine aklım bir şey gelmiş. Dediler, dedi la dedi, sana kahve fanına baktırmaya gelenler trilelli. Bana de dedi cin çıkartmaya gelenler trilelli. Müşterif şeyimiz, pörtüğümüz aynı. gel dedi biz... Güç kuvvet birliği yapak. Nasıl yapar? Dedi ben sana cin çıkartmayı üretim. Sen de bana fal bakmayı üretim. Hep senin işin olsun, ben benim işimi marsın. <laughs> Ula nasıl olur, nasıl olur? Ben de meraktan bir gün öyleydim yani ki, çağırsam bir gelir bakarak. Tamam dedi. Öyde ben öğrettim, sıra sen öğret. Ula bir bir hafta geçti. Baktım telefonum çaldı. "Müfit abi neredesin?" dedim. "Nereden? Köşende ya." Dedi, "Dur gelirim." Geldi bile bir fenikmiş. Lan, "Ne oldu abi?" Dedi, "Bir tane yiğit çıktı, yiğit bir. Iş. Bir tane genç kız var, yeni gelin, taze gelin. Ona cin girmiş. Akşam bir şey bitir, beraber gidilir cin çıkartmıyor." Ula ben şaka etmiştim dedim. Ağa bey benim ne işim var? Yok dedi. Abdestini mu abdestini al. Bak dedi oğlum. Akşam hazır ol. Ula abdest mi abdest de, dedi. Çıtayı yükseltti amına koyayım. <laughs> Neyse ben de gittim. O normal abdest demiş. Ben de gittim kusur abdestini mu abdestini. Neyse geldi beni aldı. Neyse bindik benim arabama. Ama dedim hele dur Gidip bak ne olacak bu işin sonu. Dükkanda çocuklara dedim ben gelirim. Nere abi diyemirem ki cin çıkartmıyor. Abi. Dedim ki sen arkadaşım çağırdı, ondan işim var. Neyse gittik yeni şehirde bir tane daire. Şimdi biz geleceğiz diye bu da önceden açmış rezervasyonu yapmış. 2 kişi geliriz. Şimdi beni de hoca zannediler. Dolan kapıyı açdılar, bir de ceketin mali, bir de ayakkabımın mali, bir de teli çozatı falan bir izzeti ikram. Ze biyan da geldim hoca moduna girdim zaten. Oldum hoca. <laughs> Neyse evde ailənin böyükləri gəlmiş. Mətnaboyna amilə sənin salonun kimi böyük bir salon. Babalar ilə oturur, qızın babası, oğlanın babası, analar ilə oturur, xalalar, görümcülərə qurdular. Qonunun qoğacısıdır. Allah böyütmüş bu 2 metrə. Omuzdur geniş belə. Baba idi də bir adam. Post bıyıklı, belə belə qayın qayında bohi, tərstəs. Ya Rabbi. Neyse xəstanırdı de dedi imfi tibbi belə kətəmalətə yapmışlar neysə bizə. Xəstanırdan içəri də oda da gətirin dedi buruya. Gətirdilər neysə. Mənə də zənnə qoy burax. Ben bu yani koydum, getirdi kızı ile ortamızı oturttur ki. Abi şimdi kız duru bir tane böyle feyiz. Ulan kız bile ya abi ben iki defa idireyim. Şimdi oradan diyor, hoca sen korkuyor musun? Şimdi ben bir şey diyemeyim. Müfit abi beni savunuyor. Diyor ki, yok yok diyor. İrsi geçir şimdi, o diyor transa geçti. Yakala diyor dalgayı diyor. Karışmayın diyor, o şimdi başka alemde. İle diyor ya beni muda sokuyor. Kız bile ya ağabey ben bile değil ama Neyse yedik içtik müftabi bir dedi Hala, kalkın salonu boşaltın siz hepiniz. Şimdi herkes kalktı karının kocası kalkmıyor. <laughs> Müfit koca böyle sen de kardeş sen de ben neye kalkıyorum dedi. Karı benim karı neye kalkıyorum. <laughs> dedi ki kardeşim istiyor musun kurtaralım kızı. Oradan hemen oğlanın babası kızdı ya sinir kalkma dedi çık Kocalar gelmiş rahatsız etme ya hele edepsize bak çık çari. Babasının sözüne ne çıktı herif. Üfü takahtı e kapıyı kilitledi. Lava <laughs> <laughs> bir kapıyı ne kilit sen herifte tak kuyulan dedi oğlum. Yi. Az cenden geldi dev devam şey yapma dedim ya. Sen karışma. Neyse oturdu şimdi oraya. Kızı dedi gel geç karşıma. Kızı böyle karşısına oturttu dedi. Yani Hem bile diz çöktü kız. Ben buradayım Müftü tabi burada. Elinde de bir tane çubukla gittik. Ben dedim bu çubuk acaba ne edecek? Eğer gel çubukla da iş görüyoruz. Şimdi kıza böyle etti. Bir önce yalandan cebinden bir tane ufak Kur'an çıkarttı. Dinime ben Kur'an değil ayet duymamışım. İnni, finni, cinni, bilmem ne diyor ya manasını satayım. Ben de içimden o yeter ki yok ya. Dinen bari birimiz yanlış okuyor, birimiz doğru okusun amına koyayım. Ya her şey para değil. Bu kavatam tam kendini paraya bilmiş. Neyse. Neyse. Kutsal <laughs> He, kız Kız bel oturur. O çubukı çıkarır kızın kafasına. Ama nasıl vurur? Küt tıp falından duyurlar. Harif dir neydisiz o kafir? Kafın yarısı cam ya. Harifin gölgesi korkunç amca. Kendini boşur. O camda gölgesini göreyim ya. Orda harafe kızırlar, sesleri de gelir. Bu burada kendini transa vermiş. Neyse. Ki adını söyle. Adını söyle diyor. Küt kızın kafası şişiriyor. Ya. Uydursunur. Yavaş vur dedim. Desen karışma. Karışma dedim. Ulan ne işe düştük? Ne işe düştük, oha bey? En sonunda kıza bile etti dedi ki Görürüm seni Görürüm eteğin altındasın Çık at eteği dedi ya <laughs> Herif camları kiriş Ula ne eteği oğlum ne eteği Ulan <laughs> ağabey bey dur kapıyı açayım Ben nasıl bir kaf bastı beni <laughs> Terliyorum <Terlileyim yavru. gülüyor> da, ya Daha cinneminden kurtulam heriften kurtul Şimdi unuttu Ulan etek değil karının kafayı kırdı Karının eteğini çıkardı Kapıyı kilitlemiştir Herifin de evindeyiz Bu dürel hep bizi çikecek. <laughs> Neyse dur. Dur şimdi. Neyse ben dedim bak sitterim dedim seni dinlemiyorsun. Koxtun getip kapıyı açtın. <laughs> Açmazmı olaydım, açamam idim anlamadım. Abi ben nasıl kapıyı açmam onun? O herif sen beni nasıl qucaqla. Ağabey <laughs> beni bir tavana vurir, bir vurir, vurur, bir yere vurur amına koyayım. Bir tavana. Doğ o eski evlerin, o eski avizeleri bilirsin kristal. Abi beni vurur o kristal ağzıma girdi. <laughs> Abi yere vurur, halının deseni yanağında çıkıyor. Ve dayı vurdum vurdum bir tane bırak yerde az canım. Ama nasıl vurur? Hiç e, ara verme yok. Şimdi ben havaya kalkıram yere düşürem top gibi vurur beni. O arada da kafam yerde o müfit de duvara gidiyor gelin. Yukarıda dinem hala it bak. Ben burada dayakıyla bu yalandan kendini duvara vurur ki herif onu dövmüyor. Yani gelirliğe verir kendini it -tulit. Ağa be rahat ben diyeyim dakika sen 20 dakika ile döy Daha benim yemin olsun halım yok. Ben bu saç yaparmakım oynayayım Kadir gidin. Adım ki gideyim. Halım yok. Yine sürün, o koridorda sürünürüm. Dış kapıyı böyle ki burnumuzdan çöktü. Neyse kapıdan çıktık. Üçüncü kat. Aşağı yenirem. Yukarıdan. Lan bari ayakkabılarımızı ver oğlum. basak ya. <laughs> Bu müfit hiç konuşmuyor. Müfit yalandan böyle bir ama ile dinlemişim. Dur ben de diren çıkıp ben de müfiti dökeceğim az kendime gelin. Ferim gelsin müfiti öldüreceğim. Ula demin ben kafede ne güzel karı kızdan oturuyordum. Geldim yedirdi iki tane kez beni öldürdü. O nasıl vurdun? O nasıl ettin? Neyse. Arabada hiç konuşmuyorum buna. Yüzüne bile bakmıyorum bir tuvaletin. Neyse geldik hele aşağıya. Şimdi kafeye gideceğim ama yüzümü sıfatımı bir temizlemem lazım. Getdim nəsə o dobaxana çeşməsinə nöriyəbi. Suyu da soyuq axır idi o dedi mi şişləri indirsin soyuqsu, bus tədavisidir. Getdim dobaxana ya üstümü başımı naysa qanlarımı təmizləməli, müzümü yıxıram amma hələ titrir əllərim. Bir də xauf basmış dönürəm orxamı deyirəm hərif çəlidə razı. Hərfin qorxusundan dayam yani. Ora yani. ora bir yerə döndüm dedim bu müfitə bir çalayım belə, gendimə belə. Döndüm müfitə? Yox. Yox, yox orada. Dinəmə imanam. Müfitəm belə. Lo sene ne oldu bunu? Bu ben yedim. Çinçe. Çinçe. Hayatımda yediğim en böyle zevkli doya koymuş oldu onlara. O az evvel söylediğim adama direm ha şimdi burada olsa sikini taş alamıyorsan. Ya sen ne has adamsan ki beni duydun. Şimdi ağabey bu adam beni çarpmaya başladı ya. Beni o çarpan da o rahatsız etti ya cini. Cin de müfiti çarpıyor. Kim boşuna gidipken bir müfit vardı. Şimdi düşün. Ben herifin alından kaçsam. Evet. müfiti yakalasa. Müfiti çarpmaya başlasa. için e, kimi çarpacak? yani cin beni çarpacak da. Ama bakın benim şişlerim o, böyle 10 günde yendi. Yani 10 günde her şey normale döndü. Müfit 8 ay tüken açamadı. Hastakana hastakana. Fizik tedavi. Kulak burun boğaz. Tut ağrını düzeltirler burnu gelmiş. Burnunu düzelttikler kösü kalkmış yemmiş. He? İnni finni cin. Adamıla sikerler. Olan iki tane ayet okumayı bilsem. Ben yatiram, qaxiram, o ayələri küsü oxudumadı. O beni oxu koru deyir. Mən ayət oxuyub oxudum, arif beni duydu. Dinimə imanam. Nə xos hərisunuş. Vallahi. Bifi son halı nəisdi? Bifi 8 ay görüşmədim bütən. 8, 8 ay sonra gördüm. O ayağı ilə belə sürütə sürütə yürür. Sağ tərəfdə sıkıntılar var. Biraz düzelmiş. Ama 8 ay sonra tükenini açtı. ya biz daha bir daha tövbe ettim. İnni finni cinni yok. Farka ve fali. Abi gelirler bakıyorum. Ab. Direm işte git onu yap. Bunu yap şunu yap ki bu kadar. Riski o yok. Devam etti mi tek Yok ben gider miyim? Daha işim olur mu? Ne o beni çağırdı ne ben ona gittim. <laughs>